Bakış açısını değiştirirsek iyi olur.
Erkekler niye erkek? Mesela erkekleri suçluyoruz ama aslında bu projenin amacı birazcık erkeklerin kendilerine yüklenen bu cinsiyetçi kodlamaların farkına vardırmak. Yani biraz onların hafiflemelerini sağlamak. Ya bakın <laughs> e, gerçekten öyle. Yani erkek olmak o kadar zor ki.
Evet, çok kolay.
Bunun farkında mı erkekler?
Türkiye'de çok kolay. Türkiye'de erkek olmak kadar kolay bir şey yok ki ya. <laughs> Neden öyle düşünüyorsun?
Gerçekten.
Gerçekten çok kolay ya.
Aslında kolayın içinde ciddi bir zorluk var. Sorsak mı?
Vallahi bilmiyorum ama ben en azından bana sorun, ben cevabını vereyim.
Kolay mı?
Bence çok kolay. Çünkü erkek istediği kararı alabiliyor. Mesela bugün yaşadığım bir olayı anlatayım size. Bugün yaşadığım bir olay.
Tamam.
Çok somut bir örnek. Şimdi biz İzmir'de yaşıyoruz. İzmir'de Seferihisar'da yaşıyoruz. Seferihisar'da böyle bir arazinin içerisinde yaşıyoruz. Ya işte. Ve o arazi e, elemansız dönmesi mümkün değil. on yıldır orada yaşıyoruz. İşte zeytin ağaçları, şudur budur gibi ağaçlar var, köpekler var, tavuklar var, bahçenin bakımı var vesaire vesaire vesaire. Yanımızda çalışan aile var. İşte bu de- değiştirdiğimiz dördüncü aile veya şu anda dördüncü aileyle çalışıyoruz.
Hı hı.
İki saat önce eşim telefon açtı bana. Veya iki buçuk saat önce dedi ki işte bizim Ali yine geldi benim yanıma. Evet, Türkmen bunlar bu arada. Çok da çalışkan insanlar, onu da söyleyeyim. Yani hiç ahlaken hiçbir sıkıntıları yok.
Hı hı.
Ee, ve para için çalışıyorlar biliyorum ama altı ayda bir işte biz gideceğiz, daha iyi iş bulduk. Biz gideceğiz, daha iyi iş bulduk. Hadi yükselt, hadi yükselt. En sonunda bugün açtı ve dedi ki bana ya bunlar yine geldi. Böyle böyle söylüyor. Urla'da bir yer bulmuşlar. Oraya gidecek. Dedim gönderiyorsun. Noktayı koydum. Erkek olmak bu kadar kolay işte. Kadın diyor ki orada bana. Haklı aslında. Yani koymadı o.
Eşiniz koyamaz mıydı bu noktayı?
O ne diyor? Ya işte bizim ona ihtiyacımız var. Onların ihtiyacı var. Aslında haklı. Raicin çok da farkında değiliz belki. Az da para vermiyoruz yani söyleyemem tabii de. Ya ondan sonra işte şöyle insanlar, böyle insanlar. Ben de keriz yerine koymak, koyulmaktan hoşlanmıyorum yani. Aptal mıyım ben? Ben kolay para kazanmıyorum yani.
Bu insani bir karar değil mi?
Burada kararı işte ben verdim demek istiyorum.